Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, bugün saygı eki, en üst seviye olan saygı eki ımnida ve ımnikka yani soru eki halini göreceğiz. Biliyorsunuz ki geçen videomuzda yo eklerini görmüştük. Nasıl gelir, nasıl kullanılır falan filan diye. Bunları önümüzdeki derslerde birazcık daha açacağız. Ama ımnida en önemli şeylerden biri. Çünkü ımnida'yı nerelerde kullanırız arkadaşlar? İşte genellikle iş yerinde, işte ne bileyim hocalarınızla konuşurken ya da ne bileyim patronlarınızla konuşurken filan. Hani böyle kullanabileceğiniz en yüksek seviye ımnida, ımnikka. Arkadaşlarınızın filan işte ailesiyle filan görüştüğünüzde, tanışmıyorsanız, ilk kez konuşuyorsanız ımnida, büyüklerinizle konuşunca ımnida. Ya bu Kore'deki en yüksek seviye, en yüksek konuşma seviyesi. O yüzden mutlaka ama mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Hemen videoya geçmeden önce küçücük ödevlerle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Ödevlerle alakalı biz çok anlaşamadık arkadaşlar. Anladığım bu benim. Ben ödevleri Instagram'da highlight kısmına, yani öne çıkanlar kısmına ekliyorum. Lütfen ama lütfen oralardan kontrol edin ve oradan kontrol etmeden önce bunu hem Instagram takipçilerime hem YouTube takipçilerime söylüyorum. Lütfen ama lütfen YouTube'daki yoruma, sabitlemiş olduğum yoruma bakın. Ödevin ne olduğunu ısrarla soruyorsunuz ama ben zaten oraya sabitlemiş oluyorum. Ya da Instagram'daysanız hiçbir şekilde YouTube'a bakmayıp direkt orada bunu ne yapacağız, şunu ne yapacağız diye sorular soruyorsunuz. Bundan sonra sizden ödev istemeyeceğim çünkü dediğim gibi güncelledim ben orada kimlerin ödev yaptığını falan ama bazı arkadaşlarımız farklı şekilde yolladığı için ben o ödevleri göremiyorum maalesef. Bunlarla alakalı sorunlarımız oluyor. Yani sonuçta sorumluluk sizde. Öğrenmek istiyorsanız lütfen ama lütfen ödevlerinizi yapın. Sınav zamanında da ben size sınavlarınızı vereceğim ve o sınavların işte cevap anahtarını hep birlikte canlı yayında falan açıklarım. Herkes yazar orada kaç yanlış kaç doğru falan diye. Yani birbirimizi kandırmaca yok. Sonuçta birbirimizle alakalı bir feedback yapıyoruz beraber. Evet, bu şekilde artık Instagram'dan, YouTube'dan böyle sık sık birbirimize şey yaparız. Kelimeleri biliyorsunuz ki paylaştım. Haftada 2 tane kelime videosu paylaşmaya çalışıyorum Instagram'da. Bunu neden YouTube'da paylaşmıyorsun diye soran çok kişi olmuş. Ama hani bunu da YouTube'a yıkmak istemiyorum açıkçası. Çünkü haftada bir gün Korece dersi, bir gün de kendimle alakalı paylaşmak istediğim bir video yapmak istiyorum. Instagram'da o şekilde ilerlersek daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen ama lütfen Instagram'dan bakın. Instagram'da olmayanlar için Google'dan herhangi bir yerde Instagram yazarsanız eğer hesabınız olmasa bile benim hesabıma girebiliyorsunuz. Çünkü açık hesap. Çok fazla konuştum. Hadi hep birlikte derse geçelim. Evet, hemen geçiyorum. Normlar yani isimlerde ımnikka, ımnida şeklinde gelir arkadaşlar. Bunlar ne demiştik? Kore'deki en yüksek konuşma seviyeleri. Şimdi hemen örneklerle size anlatmaya çalışalım. 찬욱 씨는 한국 사람입니까?
사람입니까? Soru eki. Soru eki olduğu zaman her zaman 입니까, ımnikka, ımnikka kullanıyorsunuz. Bakın önce isim geliyor. İsim 사람. İnsan demek. İnsan. İnsan demek. İsim geldiği için ımnikka oluyor. Chanuk 씨는 한국 사람입니까? Chanuk Bey acaba Koreli misiniz? Koreli midir? Gibi de olur. Chanuk cevap veriyor. 네, 저는 한국 사람입니다. 한국 사람입니다. Cevap vermede ise ımnida ekliyoruz. İsmin sonuna ımnida, soru soracaksak ımnika. Çok basit arkadaşlar, yani aşırı derecede basit. O yüzden böyle kafanızda büyütmeyin. Biliyorum ımnidalarla alakalı kafanızda çok fazla şey var. Çok şey duydunuz. Dizilerde falan da görüyorsunuzdur. Mesela şey derler dizilerde. 안녕하십니까? Bizim bir tane hocamız vardı. Kim Jong-min. 사랑해요 선생님. <laughs> Kim Jong-min 선생님 geliyor da 안녕하십니까 diyordu bize, merhabalar. Ama en yüksek seviye merhaba demek bu. Bunu dizilerde sık sık duyuyorsunuzdur. Bu da böyle sadece isme geldiği zaman ımnida, ımnikka soru eklerinde ve isme geldiğinde cevaben ımnida. Çok basit, bu kadar. İkinci örneğimize geçelim hemen. 찬욱 씨는 학생입니까? Soru ekine dikkat edin arkadaşlar. Bakın Korece'de en önemli şeylerden biri ses tonu. Yani o ses tonunuzu nasıl ayarladınız? Çünkü mesela bazı kelimeler, mesela 괜찮아. Sesime göre şimdi size 괜찮아'yı söyleyeceğim. 괜찮아? İyi misin? Demek anne 괜찮아. Evet iyiyim mesela. Ya da mesela işte burası 추워요? Soğuk mu? Ha, 괜찮아. İyi, sorun değil gibi. O yüzden ses tonu Kore'de çok önemli. Yani bu soru eklerine geldiğinizde böyle sesiniz birazcık böyle tık tık yükselecek böyle. 한국 사람입니까? 까? 입니까? 한국 사람입니까? Yani böyle olunca olmuyor. 한국 사람입니까? Böyle de olur ama hani böyle çok şey olmuyor. Hani o kalıba girmiyor. O yüzden aa, 찬욱 씨는 한국 사람입니까? 까? Bakın yine arttı. Anlatabiliyor muyum? O ses tonlarına dikkat edin. 네, 저는 한국 사람입니다. 입니다. Bu arada arkadaşlar mesela bu harf B normalde. 사람입니다 diye okumanız gerekiyor ama M ve B, hemen şurada yazayım arkadaşlar. M harfi ve B harfi yan yana geldiği zaman M harfi diye okunur. Sonda M harfi ya bitiyor ya. Mnida. Bu ikisi yan yana geldi. 사람입니다. M sesi gibi okunuyor. Ama her zaman B şeklinde yazılır. O yüzden karıştırmayın. Ben ilk zamanlarda çok karıştırıyordum. 사람입니다. 찬욱 씨는 한국 사람입니다. Bu kadar.
Şimdi buraya geliyoruz. 찬욱 씨는 학생입니까? Chanuk Bey acaba hani şey mi? Öğrenci mi? Ben bugün konuşamıyorum. Chanuk Bey öğrenci midir? Ne? Evet. 저는 학생입니다. 저는 학생입니다. 찬욱 씨는 댄서입니다. Dansçı mı? Ne? 저는 댄서입니다. Şimdi orayı da anlatacağım size birazdan ama orası karışacak şimdi. Ünlü ve ünsüzlere göre değişiyor. Bu kadar. Şimdilik bunu anlamanız yeterli. Şimdi hemen bu ımnidaların işte advanced yani sıfatlar ve fiillere göre dongsa, 형용사 dediğimiz şeylere göre nasıl değiştiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, saygı ekimizin en yüksek seviye saygı ekimizin şimdi sıfatlarda ve fiillerde nasıl kullanıldığına bakacağız. Şimdi arkadaşlar her zaman A'yı ben sıfat olarak yani adjective, 형용사 sıfat olarak kullanacağım. Bundan sonraki derslerimiz için de geçerli bu. Ve V, verb, dongsa, fiil. Bu Kore'de bu şekilde kullanacağız. Yani sıfat ve fiillerde kullanımı B, 니다, 습니다. 니까, 습니까. Bu. Peki nerede 습니다, nerede 니다, nerede 니까, nerede 습니까 olduğunu söylüyorum. Hemen şuraya küçücük yazıyorum arkadaşlar. Siyah kalemle yazayım daha iyi görürsünüz diye. Ünsüz varsa yani pattim dediğimiz ünsüzler varsa 습니다, bunun için de aynı şey geçerli. Ama ünlü ile bitiyorsa, ünlü ile bitiyorsa, ünlü ile bitiyorsa ımnida, mnika, ünsüzle bitiyorsa sımnida, sımnika. Bu kadar basit. Hemen örneklere bakalım, anlayacaksınız da. Şimdi örneklere bakıyoruz hemen arkadaşlar. Örneklerde kada ve mannada. Kada gitmek, mannada buluşmak. Şimdi şu da eki hemen hemen tüm fiillerin sonunda görebileceğiniz bir ek. Yani bu aslında kelimenin kökünü oluşturmuyor. Bu böyle sonu bitiş eki, mekmak eki gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Hani öyle değil ama hani siz öyle düşünün, kafanız karışmasın. Yani kelimenin kökü şuralar, dağdan önceki yerler. O yüzden ünlü ve ünsüz harflere bakarken her zaman dağdan önceki kelimeler, yani kelimenin, sözcüğün <laughs> köküne bakacağız. Aklıma gelmedi bir an. Evet, burada bakıyoruz köküne hemen. Neyle bitmiş? A.
A harfiyle bitmiş değil mi? K'da. Bu ne? A harfi. Şimdi biz ne dedik? Eğer ünlüyle bitiyorsa ımnida, ımnika. Hemen örneğe bakalım. A ile bitmiş. 갑니다, 갑니까. 어디에 갑니까? 홍대에 갑니다. Nereye gidiyorsun? Nereye gittin? Hongdae'ye gidiyorum, gittim gibi. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar. Çok basit yani. Şimdi hemen buna bakıyoruz. Mannada buluşmak. Neyle bitmiş yine? A harfiyle bitmiş. Yani ünlüyle bitmiş. Imnida, ımnika gelecek o zaman. Mannamnida, mannamnika. O 친구랑 어디에서 만납니까? Arkadaşınla nerede buluştun? Buluşuyorsun? 강남에서 만납니다. Gangnam'da buluşuyorum gibi. Çok basit değil mi ya? Gerçekten çok basit arkadaşlar. Yani ünlüyle bitiyorsa eğer sıfatınız veya fiiliniz ımnida, ımnika. Ama ünsüzle bitiyorsa burada göreceğiz şimdi. Sımnida, sımnika. Bu kadar, kafanız karışmasın. Hemen buraya bakıyoruz. Mokta. Mokta ne? Yemek. Değil mi? Yemek fiili. Yine köküne bakıyoruz. Mok. Burada G ile bitmiş. Yani ünsüz bir harfle bitmiş. Ünsüzle bitince neydi? Imnika, sımnika. Hemen bakıyoruz. 먹습니다. 먹습니까. 저녁은 먹습니까? Ne demek bu? İşte akşam yemeğini yedin mi? Sen diyorsun ki ne? 먹습니다. Evet, yedim gibi. Çok basit gerçekten. Şimdi anta, buna bakıyoruz. Oturmak. Bunun kökü yine şurası. Neyle bitmiş? C harfi. <laughs> Korece yazıyorum. C harfiyle bitmiş. Yani ünsüzle bitmiş. 앉습니다, 앉습니까. 여기에서 앉습니까? Burada oturur musunuz? Ne, 앉습니다. Evet, otururum. Evet, oturdum anlamında. Bu kadar. Umarım kafanız karışmamıştır. Ben size bu haftaki ödevde bir sürü fiil, isim ve sıfat örneği vereceğim. Siz onların hepsini böyle tek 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 bakın ve ondan sonra videoya bakıp tekrar kontrol edin. Umarım güzel olur. Umarım anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, bu haftalık konumuz bu şekildeydi. Bence çok basit konular. O yüzden iki tane konuyu üst üste anlattım. Böyle birazcık daha şey olur diye. Hani üstte anlattım derken hani hem fiil hem şey halini falan her şekilde anlatmaya çalıştım. Böyle kesmedim kısa bir şekilde. Umarım yararı olmuştur. Umarım anlamışsınızdır. Aslında çok basit, çok net kuralları var. Onları ezberlediğiniz sürece hiçbir problem olmaz. Ben size dediğim gibi ödevde böyle fiil, işte sıfat, isim hallerini koyacağım. Siz onları kendinize göre böyle şey yapın. Ünlü, ünsüz, işte isim, fiil bu şekilde ayırıp yapın. Lütfen ama lütfen takip edin ve lütfen sizden bir ricam var. Bunu izleyen, düzenli olarak izleyen tüm takipçilerimden bir ricam var. Lütfen daha büyük, daha büyük kitlelere ulaşabilmemiz için videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Emeğime bir karşılık olsun bu da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bu arada Instagram'dan da ben hafta içi canlı yayın yapıp sorularınıza cevap veriyorum. Geçen hafta yapmıştık. Oradan da takip edip kontrol edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.